Günaydın. Elinde bir şey mi var senin? Ne var elinde? Aa, o ne Arya?
Bunlar için oyun.
Evet. Göster bakalım bize.
Oyun.
Nasıl oyun o bir tanem?
Bu böyle.
Biraz yaklaştırıp gösterir misin buradan?
Böyle kalıyor sadece.
Evet.
Böyle tutarken olmuyor. Bak.
Aa,
Ev yapabiliyorsun.
evet.
Sonra bunu yapabiliyorsun.
Çok güzel.
Bunu yapabiliyorsun.
Evet. Evde mi oynayacaksın onu?
Evet.
Aa, arkadaşların oynayacak mı?
Halam gelecek.
Ha, halan.
Babaanne ve evde var ama halam, herkes gelecek eve. Sonra oynayacağım.
Halan gelecek. Amcan gelecek, halan gelecek, abi gelecek, Aslı abla gelecek. Başka kimler gelecek?
Hala.
Evet.
Anca.
Anca. <laughs> Amcayla oynayacak mısın?
Herkes olacak.
Olacak. Amcayla oynayacak mısın peki bu oyundan?
Evet, oynayacağım.
Anladım. Paylaşacak mısın oyuncağını?
Paylaşmak güzel zaten.
Paylaşmak güzel.
Evet.
Çocuklar siz de paylaşmayı öğrenin.
Değil mi baba?
Evet. Yardımlaşmayı öğrenin. Birbirinize destek olmayı öğrenin. Arya'cığım oyuncağını yakından gösterir misin bize? Tut bu tarafa.
Ay.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Yakından bakın arkadaşlar.
Olmadı.
Ay, bakın. Arya'nın oyuncağı. Eve gidince oynayacağız. O zaman da size gösteririz. O zaman şimdilik arkadaşlara ne diyelim? Bay bay diyelim mi?
Hayır. Güneş bilelim.
Anlatacak mısın? <laughs> Ay, ay, yüzünü göreyim bakayım. Bakayım bir dakika. Bambu. <laughs> Bambu çubukları. Aa, ev yapıyorsun ondan. Ev uzun uzun çubuklar var. Birleştirip ev yapıyorsun Arya.
Evet. Nerede kaldık baba?
Evet.
Geldik mi baba? Aa, çok araba varmış böyle ya.
Geldik. Evet, onlar taksi.
Taksi.
Evet yavrum.
Polis. Polis geliyor.
Evet.
Bak.
Evet.
Baksana.
Evet gördüm.
Polise bak. Hayır.
Bak viraj aldık yavaş. Yavaş. Şimdi de
Allah, polis geliyor. Allah, Allah, Allah. Polis.
bak bakayım şimdi. Bak yola bak. Şimdi buradan döneceğiz. Tamam. Şimdilik arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>